Evet, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden NKÜ TV'den herkese merhaba. Stüdyomuzdan gerçekleştirdiğimiz canlı yayınımızla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, her hafta olduğu gibi yine çok önemli bir konuğum var. Bugün çok önemli bir konuyu işleyeceğiz kendisiyle. Kendisi Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Set hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Onur Hocam, sağ olun.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. İşte dönem başladı. Onun heyecanıyla, öğrencilerimizle coşkulu bir dönemi daha geçiriyoruz.
Hı hı.
Ne mutlu ki yüz yüze eğitimle birlikteyiz, değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı. Evet, öğrencilerle yüz yüze olmak çok farklı. Çok özlediğimiz bir şey olmuş bu dönemde.
Değil mi hocam?
Hı hı.
Kesinlikle. Bu arada bir konumuz daha olacaktı fakat...
Aa, evet, İl Sağlık Müdürlüğü'nden psikolog Elif Hanım olacaktı, Elif Ulusoy. Fakat zannediyorum ki bir sıkıntı yaşadı kendisi.
Hı hı.
Mazeret bildirdi, gelemeyecek. Dolayısıyla bugün programı sizle birlikte yapacağız.
Evet hocam. Şimdi tabii bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bugün de tabii sabahki Fen Edebiyat Fakültesi'nde gerçekleştirdiğiniz konferansınız da gerçekten çok ilgi gördü.
Hı
İntihar başlıklı bir konuydu.
hı.
Son günlerde de özellikle çok konuşulan, değil mi hocam?
Evet.
Gerçekten önemli konulardan bir tanesi. Ne söylemek istersiniz hocam ilk olarak?
Önce isterseniz intiharı tanımlayarak ve intiharla ilgili kavramlarla başlayalım.
Lütfen, lütfen. Lütfen hocam.
İntihar aslında konuşulması hepimiz için zor bir konu. Hem duyum alındığında bile tüylerimizi diken diken eden bir konu. Fakat böyle de bir gerçeğimiz var. Çünkü intihar bir halk sağlığı problemi, kültürel, sosyal, psikolojik pek çok nedenleri olan bir konu.
Evet.
Ve yaygınlık gençlerde yüksek olduğu için intihar girişimi yaygınlığı, özellikle biz üniversite öğrencilerine böyle bir çalışmayı İl Sağlık Müdürlüğü ile uygun bulmuştuk. İntihar dediğimizde aslında geniş bir küme olan bireyin kendine yönelttiği şiddeti anlıyoruz. Yani intihar bireyin kendine yönelik şiddetin bir türü temelde.
Evet, evet.
Bireyin kendisine yönelik şiddeti intihar eğilimli veya eğilimsiz olabiliyor. İntihara eğilimsiz kendine yönelik şiddetin en yaygın olanları bireylerde kendini kesme, yakma, kendini darp etme olabiliyor.
Değil mi hocam? Evet. Bunlar çok fazla görülüyor, değil mi hocam?
Çok fazla görünüyor, çok fazla Birey bu eylemleri hayatına son verme amacıyla yapmıyor aslında ve bu eylemler genelde ölümcül sonuçlarla da sonuçlanmıyor.
Hı hı.
İntiharsa intihara eğilimli, yani bireyin hayatına son verme amacıyla uyguladığı ölümcül kendine yönelik şiddet.
Hı hı. Hı hı.
İntihar girişimi kavramı bu davranışın ölümle sonuçlanmadığı durum için kullandığımız bir kavram intihar girişimi.
Evet, evet.
İntiharla ilişkili bir diğer kavramsa intihar düşüncesi kavramı. Bu kavram bireyin hayatına son vermeye yönelik düşüncelerini ifade ediyor temelde. Düşünceler artık yaşamamak istediğini düşünmekten, yeri, günü, saati ve yöntemi belirli bir intihar planına kadar uzanabiliyor intihar düşüncesi.
Hı hı.
Dolayısıyla temel kavramları bilmek gerçekten önemli.
Değil mi hocam? Kesinlikle.
Bireyin kendine yönelik şiddeti, özellikle intihar ölümle sonuçlanabildiği gibi tamamlanmayan, yani ölümle sonuçlanmayan intiharlar olarak da kendini gösterebiliyor. Ve birey kimi zaman da aslında intihar etmek niyetiyle değil, bir biçimde kendine dönük şiddetin sonucunda da ölebiliyor.
Kesinlikle. Evet, evet.
Bu yönüyle intiharın aslında pek çok alt türleri var.
Hı hı, hı hı. Peki hocam, bu intihar oranları da özellikle dünyada ve ülkemizde sıkça arttığını da görüyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bu da son derece önemli. Bunlar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Tabii, özellikle dünyadaki intihar oranlarına baktığımızda ki verileri Dünya Sağlık Örgütü'nden alıyoruz.
Hı hı.
183 üye ülke var Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri toplayabildiği.
Evet,
Bunların 87'sinin aslında intiharla ilgili orta ya da iyi kalitede veri toparladığını, raporlandırdığını görüyoruz. Yani ülkeler intihar verilerini toparlarken de aslında çok sağlıklı işlemler yapmayabiliyorlar. O yüzden kesin ve net olarak ülkeler dünya üzerinde intihar girişimi oranını, tamamlanmış intiharları bilmek kolay olmuyor.
evet, evet.
Gelir düzeyi yüksek ülkelerde, ekonomik olarak iyi ülkelerde, eğitim düzeyi yüksek ülkelerde intihar verileri daha iyi raporlandırılıyor.
Hı hı.
Bu durum dünya çapında bir değerlendirme, oran değerlendirmesi yapabilmeyi güç kılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre özellikle Batı ülkeleri, Amerika, intihar girişimlerini, tamamlanmış intiharların verilerini çok daha iyi kayıt tutan ülkeler. Biz biraz daha orta iyi grupta yer alıyoruz.
Değil mi hocam?
Evet.
Evet. Bu da çok merak edilen bir şey. Biz hangi düzeydeyiz, neredeyiz diye soruluyorlar çünkü.
Evet, evet, evet. Yani bizdeki intihar girişimleri genellikle orta iyi düzeyde raporlandırılıyor aslında.
Hı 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 hı. Değil mi hocam?
Hı hı.
Kesinlikle. Peki hocam bir diğer merak edilen sorulardan bir tanesi de intiharda doğru ve yanlışlar nelerdir diye de merak ediyoruz aslında, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İntiharda aslında bizim doğru bildiğimiz pek çok yanlış mevcut. Eğer bilimsel olgularla olaya yaklaşırsak, örneğin kadın intiharlarının erkek intiharlarına göre daha az olduğu, yani kadınların erkeklere oranla daha az intihara kalkıştığı söylenir ki bu yanlış bir bilgi.
Hı hı.
Yine ölümle sonuçlanan intihar vakalarında erkekler çoğunluktadır gibi bir bilgimiz var ki bu çok daha doğru bir bilgi.
Evet, evet. Değil mi? Kesinlikle.
İntiharın sebebinin bireyci batı kültürü olduğu söylenir. Bu doğru bildiğimiz yanlışlardan.
Hı hı.
Kolektif kültürlerde de biz intiharın oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. İntiharların büyük bir kısmının ruhsal problemler sonucu, ruhsal sorunlardan kaynaklandığını biliyoruz. Bu doğru bildiğimiz bir bilgi. Yine intiharın ana sebebinin yoksulluk olarak açıklanması yanlış olarak nitelendireceğimiz bir bilgi. İntihar çok faktörlüdür. Dolayısıyla uzmanlarca değerlendirilmesi gereken bir konudur bilgisi de doğru bir bilgi.
Değil mi? Kesinlikle. Peki hocam yani günümüzde gerçekten bu vakaların mı artık diyelim bilemiyorum ama çok arttığını da gerçekten görüyoruz.
Hı hı, hı hı,
Tabii kimi işte ruh sağlığı, kimi maddi problemlerden dolayı çıkan, işte geçim sıkıntılarından dolayı çıkan, işte ekonominin bazen işte işlevselliği gibi faktörler de değil mi hocam çok etkili oluyor.
hı hı, hı hı, hı hı.
En çok görünenler bunlar oluyor sanıyorum.
Çok etkili. Hı hı,
Peki hocam özellikle intihar için risk faktörlerinden bahsetmek gerekirse neler olabilir?
hı hı, hı hı. Tabii ki. Şimdi intihar için risk faktörleri kişinin intihar düşüncesini veya davranışını arttırabilecek etkenler aslında. Risk faktörleri derken bunu konuşuyoruz. İntihar rastgele değildir genelde. Kişinin yaşı, cinsiyeti, etnik kökeni risk faktörü oluşturabileceği gibi bu özellikleri diğer risk faktörlerine yatkınlığını, maruz kalmasını da etkileyebiliyor aslında bu yaş, cinsiyet, etnik köken.
Hı hı. Evet, evet.
Bu faktörleri bilmek intiharla mücadele etmenin aslında ilk adımı. Yüksek risk altındaki birey ve topluluklara bu faktörlere göre uygun çalışmalar yapılıp belirlenip müdahaleler yapılmasında fayda var. İntihar gibi risk faktörleri de aslında karmaşık yapıda iç içe geçmiş durumda.
Değil mi hocam? Evet.
Evet, bir faktörün tek yönlü bir etkisinden söz etmek intiharda çoğu zaman mümkün değil.
Hı hı.
Örneğin iş kaybı ekonomik bir risk faktörü gibi görünürken bireylerde depresyonla ilişkili umutsuzluk, yetersizlik gibi hisleri arttırabiliyor. Yani bu yönüyle de psikolojik bir etki var.
Yine iş kaybı sonucu birey toplumdan uzaklaşabilirken izole de olabiliyor. Burada sosyal etkisini konuşuyoruz aslında intiharın. Yine de risk faktörleri için belirli gruplar oluşturabilmek mümkün. Örneğin şunu söyleyebiliriz: biyopsikososyal faktörler, çevresel ve sosyokültürel faktörler diye.
Evet, evet, evet. Hatta işte bunları sınıflandırırsak belki, değil mi hocam?
Tabii tabii tabii.
İşte psikolojik faktörler, demin de söylediğiniz gibi sosyal ve kültürel faktörler bunların en büyük etkileri aslında.
Kültürel faktörler. Evet.
Peki hocam, intihar sinyalleri dediğimizde bir intihar sinyali var mıdır?
Hı hı.
Bunu nasıl anlarız gibi herhalde problemler çıkıyor ortaya, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Elbette intihar genellikle önceden sinyal veren bir eylem. Psikolojik sağlık profesyonelleri tarafından kullanılmak üzere intihar riskini değerlendirmek için geliştirilmiş aslında pek çok araç bulunsa da hemen hemen her bireyin çevresinde gözlemlenebileceği ve intihar riski hakkında oldukça önemli bilgi veren bazı sinyaller var gerçekten. Halihazırda psikolojik destek almayan bu bireylerde bu sinyallerin çevresi tarafından tespit edilmesi oldukça önemli ve hayat kurtarıcı olabiliyor. O yüzden biz sabah yaptığımız çalışmada da özellikle öğrencilere bu noktada bir farkındalık kazandırmak istedik.
Evet, evet,
Bu sinyalleri fark edebilin, çevrenizde bu sinyalleri verenleri görebilin ve yardım almalarına destek olabilin diye.
evet.
Peki nedir intiharın sinyalleri? Bireydeki aşırı duygu değişimleri, birden gelen yoğun üzüntü, bu bir göstergedir. Kendini öldürmek için plan yapmak, örneğin internette intihar yolları araştırmak, silah satın almak gibi, yoğun suçluluk ve utanç hissi, normalden fazla alkol ve madde kullanımı, kaygılı ve ajite durumlar, öfke, intikam almaktan bahsetmek, bunlar intihar için sinyallerdir.
Hı hı, hı hı. Evet,
Bir de acil müdahale gerektiren sinyallerden konuşabiliriz. Örneğin ölmek, kendini öldürmek istemek hakkında konuşmak sıklıkla. Boşluk, umutsuzluk, yaşamak için bir neden olmadığı hakkında konuşmak. Sıkışmış ve hiçbir çözüm yolu yokmuş gibi hissetmek. Katlanılmaz duygusal ve fiziksel acı hissetmek. Başkalarına yük olmak hakkında konuşmak.
evet.
Aile ve arkadaşlardan uzaklaşmak, izole olmak, önemli mal varlığını dağıtmak, aile ve arkadaşlarla bir şekilde vedalaşmak, veda etmek, ölüm hakkında sıkça konuşmak ve ölümü düşünmek, ölüme götürebilecek aşırı risk almak, örneğin süratli araba kullanımı, yoğun madde kullanımı, yoğun alkol kullanımı gibi.
Hı hı.
Bütün bunlar aslında bize intihar hakkında sinyal veren davranışlar olarak karşımıza çıkıyor.
Değil mi? Kesinlikle. Zaten sizin geleceğinizi, programa geleceğinizi duyduklarında hemen intihar denince hocam nasıl işte anlayacağız, yanımızdakini nasıl fark edeceğiz?
Hı hı. Hı hı.
Bu gibi soruları zaten çok aldık.
Hı hı. Hı hı.
Eminim ki bu şeyler, bu maddeler yararlı olmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. Bir ötekini ve kendilerini görmekte umuyorum ki böyle bir gözlük de takabilirler.
Hı hı. Değil mi? Sonradan pişman olmamak da çok önemli bence, değil mi hocam?
Hı hı. Olmamaktan. Hı hı.
Peki hocam, koruyucu faktörler de var.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle intihar için.
Evet.
Onlar için neler söyleyebiliriz?
Evet, koruyucu faktörler bireyi intihar düşüncesi ve davranışına karşı korur ve riski azaltır.
Hı hı.
İntiharı önlemek için risk faktörleri kadar koruyucu faktörler de büyük önem taşır. Risk altındaki bireylerde risk faktörlerini azaltmakla birlikte bu özellikleri güçlendirip dayanıklılık kazandırmak aslında koruyuculukta temel amaç. Burada neler yapılabilir? Örneğin başa çıkma ve problem çözme becerileri geliştirilebilir bireylerin.
Evet.
Bireylerin bağ kurmaları sağlanabilir. Öteki bireylerle, aileyle, kurumlarla, topluluklarla bağlantı kurmaları sağlanabilir. İntiharı desteklemeyen kültürel ve dini inançlar noktasında bireyler güçlendirilebilir.
Hı hı.
Bakım verenleriyle sağlıklı ilişkiler kurmaları sağlanabilir. Ulaşılabilir zihinsel ve fiziksel sağlık hizmetleri aslında koruyucu faktörler olarak çok önemlidir.
Evet.
İntihar araçlarına sınırlı erişim, örneğin bıçak alınması, işte bir takım ilaçların alınabilmesi, ateşli silahların alınması gibi bunlarda erişimin sınırlandırılması önemli olabilir.
Hı hı.
Hobi ve aktivitelerin varlığı her durumda ruh sağlığını koruyucu bir faktördür ve pozitif benlik imajı oluşturabilmek de oldukça önemlidir.
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Peki hocam, dünyada özellikle intiharı önlemede ne tür bir çalışmalar yapılıyor?
Hı hı. Hı hı.
Halihazırda olan çalışmalar var mı?
Hı hı. Yani dünyada 183 ülkeyi konuşurken hemen hemen yalnızca bunlardan 38 ülke intihara karşı planlı bir müdahale stratejisi bildiriyor Dünya Sağlık Örgütü'ne.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu büyük çoğunlukla yüksek gelirli ülkelerin oluşturduğu 38 ülke. Amerika ve Avrupa'da intiharı önlemeye yönelik yoğun çalışmalar gözlüyoruz. Bu çalışmalarda temel alınan yaygın iki strateji var aslında. Bunlardan ilki üç aşamalı önleme stratejisi. İkincisi ise genel, seçici ve gerekli müdahale stratejileri. Üç aşamalı önleme stratejisinin ilk basamağı, ilk birincil önlemesi farkındalığı, yani aslında intihar farkındalığını artırmak veya intihar düşüncesi farkındalığını arttırmaya yönelik bir çalışma.
Hı hı. Evet.
İkincil önlemeden kastedilen başlangıcın gerçekleşmiş olduğu bireylerde geniş çapta ulaşılabilir tedavi sunmak, müdahale ve tedaviyle riski azaltmaya çalışmak, aktif olarak intihara eğilimli olan veya intiharı denemiş kişiler hedef burada.
Üçüncül önleme çalışmalarında da rehabilitasyon aracılığıyla relapsı azaltmak hedefleniyor temelde. Topluma yeniden dahil olabilmeyi arttırmak, kalacak yer, eğitim, iş gibi imkanlar sunmak önemli.
Evet, evet. Önemli.
Genel seçici ve gerekli müdahale stratejilerinden kastedilen de şu, özellikle genel perspektifinde birey değil, tüm popülasyonda risk faktörlerini azaltmaya ve koruyucuları arttırmaya yönelik çalışmaların yapılması. Burada risk seviyesini gözetmiyoruz. Seçici müdahale stratejisinde yüksek risk taşıyan gruplara yönelik yapılan çalışmalar var. Örneğin yaşa, ırka, cinsiyete göre psikolojik bozukluğa sahip insanların tedavi görmesi gibi, fiziksel engel ve kriz durumundaki bireylerin yardım alması gibi, depresyonu olan ebeveynlerin çocuklarına ve cinsel istismar mağdurlarına yönelik müdahaleler gibi, bunlara yönelik programlar gibi, LGBTİ artı bireyler için sağlanan psikolojik destek gibi.
Hı hı. Evet.
Gerekli kısmında da şu var, doğrudan yüksek risk altında olan bireye yönelik müdahaleler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Nedir? Bipolar, borderline olan kişilerde intihar girişiminde bulunmuş kişilere yapılan müdahale çalışmalarıdır bunlar.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Amerika intiharla mücadele konusunda en çok adım atan ülkelerden biri örneğin. Ulusal intiharı önleme yaşam hattının yanı sıra pek çok intiharla mücadele vakıfları var. Böyle vakıflara da sahipler.
Evet.
Buna ek olarak çoğu Avrupa ülkesinde intiharı önlemeye yönelik devlet bünyesinde ulusal kamu kurum ve kuruluşları var temelde. Acil müdahale hatları var, intiharla mücadeleye yönelik kapsamlı programları var ve psikolojik sağlık desteği gibi hizmetler veriliyor. İşte bütün bu hizmetleri gözetebilmek intihara karşı müdahalede oldukça önemli. Dolayısıyla bu tarz ulusal stratejilerin yapılması oldukça önemli.
Hı hı.
Örneğin New York'ta intihar önleme merkezi var bir tane.
Harika.
Genel seçici ve gerekli müdahale stratejilerini benimseyen detaylı bir program geliştirmişler.
Hı hı.
Genel aşama müdahalesinde özellikle okul çalışanlarına farkındalık eğitimi, öğrencilere zihinsel sağlık, intihar farkındalığı eğitimi, okula bağlılık gibi konuları kapsayan çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Seçici aşamada da intiharın yüksek olduğu risk gruplarındaki Amerika'da bunlar genellikle Latinler, depresyonda olanlar, madde kullananlar, alkol kullananlar, geçmişte intihar girişimi olanlar, duygusal problemleri olanlar, zihinsel veya fiziksel zorluk yaşayan gençler olmuş. Bunlara ilişkin faydalanabilecekleri bu topluluğun özellikleri gözetilerek hazırlanmış programlar var. Yani ülkemizde de bunlar yapılabilirse aslında intihar çok büyük oranda önlenebilir bir eylem.
Harika. Kesinlikle. Kesinlikle. Peki dünyadaki örneklerini Şimdi sizden öğrenmiş olduk ama tabii Türkiye'deki durum da çok önemli değil mi hocam?
Evet,
Orada acaba ne tür çalışmalar yapılıyor?
evet.
Dünyada bunlar olup biterken neler var acaba?
Hı hı. Hı hı. Ülkemizde intiharı önlemek adına yapılan çalışmalar maalesef çok kısıtlı. İntihar toplumsal bir mesele olup ulusal bazda bir çaba gerektiriyor temelde.
Hı hı.
Geniş çapta bilgilendirme ve önleme ve müdahaleye yönelik bir kamu kuruluşu bulunmuyor bizim ülkemizde. Yalnızca acil durum hatları var. Bu konuda kısıtlı bir destek sunabiliyorlar. Bunlar da olay vuku bulduktan sonra müdahale edebilme şansına sahipler. Bu alanda bir dönem Alo İntihar Hattı diye bir hat vardı.
Evet.
Fakat proje iptal edildi. Şu an ulaşılabilecek numaralar 112 acil, 183 sosyal destek hattı ve gençlik destek hattı olan 850 455 çift 0 70.
Evet.
İntiharı önleme konusundaki özel vakıflar da bizde oldukça sınırlı. Duygu Durum Vakfı intiharın daha çok araştırma kısmı ile ilgileniyor örneğin. İmdat Derneği var ki ben de bu derneğin eğitimcilerinden biriyim. Bu alanda bilgilendirmeler yapıyoruz. İntihar konusunda bilgili psikolojik sağlık uzmanlarına destek sağlayan bir dernek İmdat'ta. Bu da bir proje kapsamında geliştirildi.
Hı hı.
Dolayısıyla biz üzgünüm ki bu konuda oldukça kısıtlılığa sahip ülkelerden biriyiz.
Hı hı. Umuyorum yakında da daha da artacaktır sizlerin desteğiyle hocam.
Evet, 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 umarım.
Peki tabii son artık yılların en popüler
Hı hı.
hastalıklarından biri olan diyeyim artık Covid-19 problemi değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Özellikle yaklaşık 2 senedir mücadele ettiğimiz bir süreç.
Hı hı.
Ve bu süreçte de birçok tabii durumlar yaşandı toplumda, insanlar üzerinde. Ve intihar kavramı bu Covid-19 sürecinde, döneminde nasıl gelişti, neler oldu? Bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz hocam?
Hı hı. Elbette. Elbette. Pandemi süreci dünyanın dört bir yanındaki insanlar için hem fiziksel hem de psikolojik sağlığı ve ayrıca sosyal hayatı etkileyerek bir sorun teşkil etti. Hepimiz bunu yaşadık, bunun sıkıntılarını yaşadık.
Evet, evet,
Bu süreç alınan virüsün kendi oluşturduğu riske ek olarak alınan sosyoekonomik önlemlerle intihar için tüm seviyelerde gerek bireysel, gerek ilişkisel, gerekse toplumsal risk ve koruyucu faktörler dengesini de değiştirdi aslında Covid-19 süreci.
evet, evet, evet.
Bireysel risk faktörlerinden psikolojik bozuklukların kötüye gitmesi, Artan alkol kullanımı, işte Covid döneminde kapanmalarla gelen iş kaybı, umutsuzluk, kronik ağrı gibi durumların daha ciddi bir hal aldığını gördük. Koruyucu faktörlerdeki değişime baktığımızda ise beceri kazanma, başa çıkma, öz bakım konusunda bu süreçte artan farkındalık, iyi oluşu arttırmak için yeni yollar bulma gerekliliği, dini aktiviteler için daha fazla zaman gibi risk faktörlerindeki artışı dengeleyebilecek durumlar da hasıl oldu aslında. Yani Covid süreci bir yandan güçlükleriyle geldi ama bir yandan da baş edebilme becerilerimizi de aktive etti.
Hı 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 hı.
Çünkü insanlık aslında zorluğa maruz kaldığında bu zorlukla baş edebilecek temel donanımlara sahip. Yeter ki çevre var olan o donanımımızı ketlemesin, desteklesin.
Evet, evet. Tabii birçok soru da geliyor hocam bununla ilgili normalde programımıza. Bu pandemi döneminde nasıl bunları yeneceğiz? Ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Kendimize gerçekten bir uğraş mı bulmamız gerekiyor?
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte sosyal aktiviteleri daha mı arttırmak gerekiyor? Biraz kafamızı nasıl dağıtmamız gerekiyor gibi de sorular geliyor değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet, evet, evet.
Kesinlikle.
Özellikle Covid döneminde psikolojik desteklerle ilgili yaptığımız her türlü toplum çalışmalarında bunlardan sıklıkla bahseder olduk. Çünkü bizim temel problemimiz hayatın çok hızlı akmasıydı ama Covid döneminde hayat durdu. Evlerimiz neredeyse yoğun koşturmacadan dolayı otel gibi kullandığımız yerlerken gerçekten içinde yaşadığımız yerler oldu.
Değil mi? Kesinlikle.
Çocuklar okula gitmedi, gerçekten bir aile olduk ve 7/24 bir arada olduk. Burada özellikle söylediğim şey şuydu: kişisel alanlarımız önemlidir. Bir mekana kapanmış olsak ki o mekan aslında evimiz dünya üzerinde en güvenli yerlerimizden biri, eğer içinde şiddet yoksa, kendimize zaman ayırabilmek, yapmaya fırsat bulamadığımız şeyleri yapabilmek, yapabildiğimiz kadarıyla öğrenmeye fırsat bulamadığımız şeyleri öğrenebilmek, bireysel gelişimimize katkı sağlayacak, zamanı iyi kullanabileceğimiz her türlü etkinlik Covid'de koruyucuydu.
Hı hı. Değil mi hocam? Kesinlikle.
Yine çocuklarımıza dönüp aile olduğumuzu hatırlamak, konuşabilmek, birbirimize saygıda kalabilmek, işte biraz teknolojiden arınmak, bu konuda biraz detoks yapabilmek zannediyorum ki baş etmelerimizi artırdı ve en önemlisi bireyin kendiyle kalabilme kapasitesini genişletmesi gerektiğini gösterdi Covid süreci.
Değil mi?
Çünkü hepimiz aileyle kalacak kadar şanslı da olmadık.
Evet.
Evinde tek kalmak durumunda olan insanlar oldu. Galiba insanın katlanmakta en zorlandığı şey kendisi. Bir ötekine katlanmak daha kolay.
Değil mi hocam? Evet.
O süreç biraz da kendimizle olabilmeyi pekiştirdi diye düşünüyorum.
Değil mi? Kesinlikle hocam. Tabii bunun yanı sıra işte şiddetin daha çok artması bu süreçte ya da evliliklerin işte sonlanması ve biten evliliklerin artması gibi durumları da çok fazla gördük ve siz de danışanlarınızdan belki bunları Duymuşsunuzdur.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar da yaşandı değil mi hocam? Yani çok fazla artmaya başladı ama yavaş yavaş sanıyorum toparlanmaya doğru gidiyoruz.
Evet, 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 evet. Hı hı, hı hı. Şöyle, insanlığın hayatında her kriz aslında iyi değerlendirebilirse insanlık bunu bir fırsattır. Yani ilişkileri yeniden yapılandırmak, evliliği yeniden yapılandırmak adına Covid dönemi ilişkisel bağlamda bir fırsata çevrildiyse ne güzel. Çünkü eski olumsuzun yıkılabilmesi için bir kaosa ve krize ihtiyaç var aslında. İlişkilerde de bu böyle ve insanların pek çoğu oradan yeni bir dengeyle çıktı. Evet, kayıplar oldu. Aile içi şiddetin arttığı dönemler oldu. Fakat bunu iyi kullanabildiğimizde kriz dönemlerini gelişerek çıkıyoruz o süreçlerden.
Değil mi? Kesinlikle. Aslında biz bir nevi de kendimizi fark etme değil mi hocam? Yani kendi kendimize hobiler geliştirme, bu evde kaldığımız süreçte kendimize ne iyi gelebiliyor diye düşünebilme ya da işte ev arkadaşımızı daha iyi tanıyabilme fırsatını da bulduğumuzu diyor düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yakalamış olduk. Evet, evet.
Umuyorum daha da her şey iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, evet. O umudu taşımak güzel bir şey.
Güzel.
Hı hı.
Üniversitemiz işte böyle öğrencilerle dopdolu. O yüzden hepimiz mutluyuz.
Hı hı.
Yüz yüze eğitimde.
Kesinlikle kampüs öğrenciyle güzel. Çünkü onların olmadığı dönemleri de biliyoruz. Gerçekten terk edilmiş şehirler gibiydi kampüsler. İyi ki varlar. Umuyorum her şey daha iyi olacak. Umutlarını yitirmemeleri en önemli şey. Hayat güçlüklerle dolu ama iyi bir hayat dediğimiz şey pürüzsüz, zorluğu olmayan, sorunsuz bir hayat değil. İyi hayat, nitelikli hayat aslında inandığımız gibi yaşadığımız hayat. Bunun içinde zorluklar var ve bu zorluklar birer sınav. Bize düşen o sınavdan en az hasarla ve öğrenerek çıkabilmek.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu güzel bilgilendirmeniz için. Tüm akademik hayatınızda ve çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de öyle Onur Hocam.
Tekrar sizi burada görmek isteriz.
Umuyorum.
Umuyorum daha da güzel programlar, nice nice programlar yaparız hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Umarım hocam. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Haftaya biz tekrar burada olacağız ama kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Evet, ben tüm yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yapımcımız Doktor Öğretim Üyesi Hasan Selçuk Eti'ye, dekorumuzda katkı sağlayan cam sanatçısı Reyhan Erdiren'e de çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.